Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan elmalı kurabiye tarifim var. Yapımı oldukça kolay, nefis lezzetli bir kurabiye tarifi. Haydi geçelim kurabiyenin yapım aşamasına. Öncesinde dört tane soymuş olduğum elmaları rendeledim. Şimdi tavaya koyuyorum rendelenen elmaları. Şekerini eklemeden önce elmaları bu şekilde birazcık pişireceğim arkadaşlar. Sonrasında üzerine şeker ve tarçınını ekleyeceğim. bir iki dakika elmayı bu şekilde pişirmek gerekiyor. Üzerine yarım çay bardağı şeker ekliyorum. Şu an çay kaşığıyla koyuyorum. Ölçü olarak yarım çay bardağına denk geliyor. Eklemiş olduğum şeker ve elmayı pişiriyorum beraberce. Şekerin içinde erimiş olması gerekiyor. Bir miktar karamelize oluyor bu şekilde. Elmalı harcı pişirdikten sonra son olarak üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. Tarçını da elmalarla beraber karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. İsterseniz yarım su bardağı iri dövülmüş ceviz de ekleyebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olacaktır kurabiyeniz. Son hali bu şekilde oluyor. Karamelize oluyor birazcık elmalar şekerle beraber. Şimdi hamurun yapım aşamasına geçiyorum. Bir tane yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, yarım su bardağı pudra şekeri, bir paket oda ısısında bekletilmiş margarini ekliyorum. Üzerine son olarak bir paket vanilya ilavesi yapıp malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz elli milim. Kurabiye malzemelerinin hepsinin oda ısısında bekletilmiş olması gerekiyor. Bu şekilde kurabiyeniz çok daha lezzetli olacaktır. Şimdi üzerine bir miktar un ekliyorum. Bir silme çay kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozu koymayabilirsiniz. Ben hamurun bir miktar kabarmasını istiyorum. Unu yavaş yavaş koyun ki arkadaşlar hamurunuz sert olmasın. Hamurunuz sert olduğu takdirde şekil vermekte ve, e, açmakta zorlanabilirsiniz. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde etmek gerekiyor. Toplamda üç üç buçuk su bardağı un kullandım.
Şimdi hamuru masaya aldım. Güzelce toparlayıp şekil verebilmek için. Görüyorsunuz siz de yuvarladığımda şeklini alıyor. Yumuşak bir hamur oldu. İki bezeye böleceğim. Hamur büyük olduğu için açarken kolaylık oluyor bu şekilde parçalayınca. Şimdi biri kenarda dinlenirken ilkini açıyorum. Bir tane yağlı kağıdı masanın üstüne serdim. Üzerine ilk bezeyi koyuyorum ve elimle yavaş yavaş bir miktar açıp üzerini düzlüyorum. Görüyorsunuz o kadar yumuşak ki elimle şekil alıyor hamur. Bu şekilde olması gerekiyor. Üzerine ikinci yağlı kağıdı koyuyorum. Daha kolay açabilmek için. Şöyle biraz da merdane ile açacağım. Hamuru daha da inceltmem gerekiyor. Yağlı kağıt arasında elmalı kurabiye hamuru çok kolay açılıyor. Bu yöntemi deneyin arkadaşlar. Zorlanmayacaksınız hamuru açarken. Zaten o kadar yumuşak ki merdaneyi yuvarlamadan da açılıyor hamur. Kenarından kontrol ediyorum hamurun inceliğini. Bir miktar daha açıyorum şu şekilde. Görüyorsunuz elimle merdaneyi ittiriyorum. Hamur açılıyor. Yeterli inceliğe geldi. Şimdi bardak, standart bardak ölçüsü arkadaşlar bu. Bardakla şekil verip küçük bezeler çıkarıyorum hamurdan. Bardak ile elmalı kurabiyenin şeklini çıkardıktan sonra kenarındaki parça hamurları toparlıyorum kolay sarabilmek için. İçerisine göz kararı elmalı harcı ekliyorum şimdi. Şöyle kenarından içe doğru güzelce kıvırıyorum. Sararken iyi sarın arkadaşlar, pişerken kabaracağı için açılma yapmasın. Birazcık bunu e, hamuru yapıştırmak gerekiyor kenarından. İlk bezemin hamurlarına bu şekilde şekil veriyorum. Bir diğer şekil var, onu da göstereceğim sizlere. İkinci bezeyi açıyorum arkadaşlar şimdi. Aynı yöntemi uyguluyorum ilk hamurda yaptığım gibi. Yeterli inceliğe geldi. Şimdi tekrardan iki yüz milim bardak ölçüsüyle şekil çıkaracağım. Bu bardağın ölçüsü yeterli oluyor kurabiyenin şekli için. Bu şekilde küçük bezeler yaptıktan sonra bıçak yardımıyla hamurun kenarına çizikler atıyorum, bir kenarına. Daha sonra o çiziklerin üstüne elmalı harç koyup hamura ay şekli veriyorum. Şu şekilde göstereyim yakından da. Çok güzel duruyor arkadaşlar piştikten sonra bu şekilde. İsterseniz ilk yaptığım gibi, isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İkisi de çok hoş duracaktır.
Bu şekilde iki farklı elmalı kurabiye şekli gösterdim sizlere. Elmalı kurabiyeleri yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum arkadaşlar. Elmalı kurabiye tarifim hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından göstereyim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine pudra şekeri serptim. Görüyorsunuz şahane bir kurabiye oldu. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tarifi tüm ölçüleriyle videonun açıklama kısmına da yazacağım. Sizlerin de yapmamı istediğiniz tarif önerileriniz varsa bana iletebilirsiniz. Bugünkü videomun sonuna geldim arkadaşlar. Kurabiye tarifini deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık. Kanalıma abone değilseniz şimdiden abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi kanalımdan eksik etmeyin lütfen.
Yeni bir farklı tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.